Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin, başlar hep yap. Kripto yolculuğunda bir adım daha at. Yatırımcılar hep birlikte takip etsin sanat. Günlük yayının başladı, gel çayını al. Analizler, haberler, sohbet hepsi bura. Kripto canavarı rapini sallıyor. Haberleri takip et, analizi alıyor. Kazanma zamanı geldi, yatırım yap. Kripto dünyasına hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz cümleten. Evet, İntaş gelmiş, hoş gelmiş, sefa gelmiş. Ne oldu İntaş, piyasa psikolojikmen <laughs> çöktü yine bizi. Çay yok mu ya? Bende çay var, ben sen. Sen istediğin çay olsun ya. Çay istediğin çay olsun yani. Nedir ki çay ya? Evet arkadaşlar, günün kazandıran ve kaybettirenleri var. Yokluğundan değil. Şimdi şuraya biraz para atmamız gerekiyordu. Buradan buraya ne gider ona bakacaktım ya.
Vallahi mı diyorsun ya? Yemin ediyorum. Şuradan para atmam lazım. Abi pilotta cam var. Pilotta ekmek var. <laughs> Cidden pilot var ya, beni bu aralar e, sıkıntıdan kurtaran projelerden bir tanesi de aslında pilot.
Ya bay gelmiş mi? Ya, ya bar gelmiş mi ya? Bir sorsam.
Evet, bakalım ne geldi ne geldi. Şurada bir pilottan bir daha bakacağız.
Baba ya bak gelmiş mi?
Evet, geleceğiz pilot bölümündeki projelere de bugün değineceğim. Çoğu arkadaşımızın pilotlarla ilgili yine problemleri var. O kadar üstüne basarak da söylemiş olduğum bir e, bölgeydi. Tek gerçek pilot demiş. Evet, tek gerçek pilot abi. Ne? Şimdi market diyelim, şuradan e, alacağız. Bir tanesini alacağım. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç tane almışız? Evet, bir miktar almışız. Şimdi diğerinde e, şunu da alacağım. E, hangisiydi ya bu? Bir tane. Neyse, ekranı verelim, öyle alışveriş yapalım değil mi? Şimdi arkadaşlar pilottan e, önemle bahsedeceğim. Şimdi çoğu arkadaşımız burada yanlış e, yapıyor diyebilirim. Neden? Şimdi Gate nokta io'nun pilot bölgesinde neden yanlış yapılıyor? Arkadaşlara o kadar üstüne basarak da söyledik. Burada D E X'te olan projelerin hiçbir pro, yani hiçbir borsada listeli olmayan, sadece D E X'lerde listeli olan projelerin Gate nokta io'da farklı bir e, bölümde alım ve satımının olduğunu söylemiştik. Kar marjı var mı? Var. Tabii kar olduğu kadar zarar da var arkadaşlar. Burada üstüne basarak söyledik. Buraya atacağınız miktarlar çok ciddi anlamdaki miktarlar olmasın dedik. on dolar, yirmi dolar gözden çıkarttığınız bir para yatın dedik. Mesela şu anda L O M var. L O M bugünün en iyi gidenlerinden bir tanesi. Şimdi burada baktığımızda gün içerisinde, yani dipten topladığımızı farz edelim. E, aldığımızı farz edelim. Bize gün içerisinde ne vermiş? yüzde iki yüz seksen üç kar vermiş. Yani aslında pilotta kazanç var. Mesela o Gemika var. Geçen gün çok güzel hype yapan projelerden bir tanesiydi. Yine hype yapıyor. Bu da ayrı bir dert. Şimdi ben her zaman söylüyorum. Kar olduğu kadar, bakın bu da iki buçuk katını vermiş bir gün, bir iki gün içerisinde diyebiliriz. Aslında pilotta para var. Önemli olan paranın e, nereden ve nasıl alacağınızda. Kalkıp da pilota yüz dolar, iki yüz dolar yatırdıktan sonra üç gün sonra o benim param eridi demenin mantığı yok. Yani aldığınız gibi emir vermezseniz kazanç sağlayamazsınız arkadaşlar. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani İntaş'ın da dediği gibi alacaksın üç dört x'e emir koyup satacaksın. Burada hadi çok e, gözden çıkarttırdığım bir paraysa da ortalama vereceğin x'ler beş, beş x, altı x, yedi x'leri verebilirsiniz. Bakın buradan şimdi buraya gelse, tekrar buraya gelmiş olsa dipten alan adam kaç x kazanmış olacak? on yedi x kazanmış olacak.
Şey pardon on bir x kazanmış olacak. Ben bugün aldığım projelerden bir tanesini de şöyle söyleyeyim. Şimdi bir tane elden geçirip buradan araştırma yapıp sizlerle birlikte alacağım. Hangisini alabiliriz? Şunu günlüğe alalım da daha böyle günlükte de hiçbir şey görünmüyor ki arkadaşlar. Bunu dört saatliğe falan alalım değil mi? En iyisi dört saatlik diyelim. dört saatlikte bir tanelerine bakıp almaya çalışacağım. Tabii burada ortalamasını alacağım. E, kaç x verir gibi ortalamasını aldıktan sonra şuralara gelse iki buçuk x yapıyor. Şurası benim için önemli. Burasına gelirse ne x verir? E, ne veriyor? sekiz x veriyor. Bunu e, Ethereum ağı bir projesi, yani sadece D E X'lerde olan bir proje. Ya direkt on x yapıyor, yapmıyor değil. Balinanın olup olmaması. Biz şu anda nacizane fikirlerimizden yani çok büyük x'ler e, hayal etmiyoruz aslında. Çok büyük x'lerden bahsetmiyorum. Ufak tefek. Mesela Kebusu var burada bugün. E, şu düşüşten faydalanamadık. Yani bu geri çekilmesinden faydalansaydık bile gün içerisinde yine iki günlükte bir yüzde sekizlik vermişti. Başka böyle hoşuma giden bir proje vardı. Hatta senin dediğin projeyi incelemiştim ben de. Ne vardı burada ya? Blup muydu? Blump, Blup, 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 Blup. Neredeydi o? Blup'u bulabilirsem. Benim gözler biraz e, görmüyor. Blup. Ya bu projeyi inceledim. E, düşüş trendinin devam ettiği sürece ben beklemede kalmayı tavsiye ediyorum Blup projesinde. Yani yine bunun da e, kısa vade, uzun vade olarak değerlendirilebilir ama ben şu an için Blup'ta biraz daha beklemenin yanındayım diyebilirim. Ya Sui'nin meme token ama şu an gerçekten ciddi anlamda bir düşüş trendi var. Bakalım, biraz daha bekleme taraftarındayım. Biraz daha düşüş gelir gibi geliyor sanki. Şuradan alsak e, ortalamasını ne gelir buraya? Yine bir buçuk iki x'e yakın bir x vermiş oluyor ama ben e, yine her zaman için diyorum, pilot her zaman için e, kazancı olduğu kadar kayıpları da var arkadaşlar. Burada çok cüzi miktarlarla e, alım satım yapmanızda fayda var. Sosyolog gelmiş. Selamun aleyküm, iyi yayınlar hoca demiş. Sağ ol, teşekkür ederiz. CryptoSelf selam, iyi yayınlar demiş. Aleyküm selam. Ben Blob'un az daha Blob projesini beklemekten taraftarındayım diye düşünüyorum. Alacağım, almayacağım değil. Radarıma giren bir proje. Bir tane daha vardı aslında burada. Sui altyapısında bir tane daha vardı. Hatta şöyle yapalım değil mi? Sui diyelim. Sui'de A A projesi var. Foot var. Bir de e, Blob var. Bu Blob, bu A A projemiz. Yani bunlara da tek tek inceleme fırsatım olmadı ama bu da güzel bir proje. Yine e, Sui ağında üretilmiş bir proje. Bunu hiç hareketlenmemesinden dolayı aslında takibime almadım değil. Çok haddinden fazla düşmüş bir proje. Şöyle biraz daha Ya bunu düşünmüyor muyum? Bence düşünülecek bir proje diyebilirim aslında. Listelendiği günden sonra ufak bir geri çekilişin ardından yüzde altmış yedi verdi. Bence Sui altyapısında da e, sürpriz tokenların olması bence e, e, fayda sağlayabilir diyebilirim. Yani Sui altyapısında da hangi ağlar varmış? Solana, Ethereum varmış, Base ağı varmış, Tron ve B S C ağında da Chatter Chems varmış. Mesela Chems güzel yükseldi. Listelendiği gibi aslında e, nereden kaç x vermiş? bir x, toplamda üç x'e yakın bir yükseliş trendi vermiş. B S C ağında da iyi işler var. Ama genelde çok güzel yükselen projeler e, bence Ethereum ağındaki projeler daha fazla daha iyi yükseliyor. Ethereum'la şu an için gözde olan projeler e, genellemesine baktığımda Solana ile Ethereum ağı biraz daha şu an sürekli yükselenler içerisinde diyebilirim. Gemiko. Gemiko bayağı gitti yani. Gün içerisinde şuna kadar geldik. üç x gitmiş, daha ne istiyorsunuz değil mi? Yani kısa günde üç x giden bir proje bence çok çok iyi bir proje diyebilirim. Bende var mıymış? Şu anda yok. Ben kısa vade olanları bazılarını alım satımlarına yaptım da. Şu deve bakacaktım. Dev de aynı şekilde bakın yedi x veriyor. Bir anda düşüyor, bir anda yükseliyor. Ben bu devden bir şeyler bekliyorum. Ama biraz daha kademe kademe beş dolar beş dolar iki üç kademe alıp da denemeyi düşünüyorum dev için. Evet, başka ne vardı burada benim gözdelerimden bir tanesi? E D O G vardı mesela. E, Ethereum ağında E D O G diye bir proje vardı. O da şurada bir yerdeydi. Bu da bayağı düşmüş projelerden bir tanesi. Yani ben burada şuralardan alıp da e, sepetime eklersem ortalama on sekiz katı falan verir diye düşünüyorum. Bunun ben listelenmesi gelirse çok ciddi anlamda para kazandıracağı yanındayım. Hatta sepetimizde var mı şu anda? Evet, yirmi iki bin yedi yüz adet E D O G var. Yani on dolarlık E D O G'umuz var. Şu an için on dolarlık E D O G var. Buradan bir on dolar daha alsam yirmi dolar yapar. on dolarımız buradan tepeye giderse on dokuz x yapar. yüz yirmi, yüz doksan dolar para verme şansı var. Ben burada emir veriyorum. Hemen bunlara emir vermeniz daha mantıklı geliyor. Yani yine karınız size göre yakışan bir şekilde kar verin. Şurada dört x'ler beş x'lere bence emir verilebilir mi? Hatta şurası bile on x'e rahatlıkla emir verilir. Mesela burası neymiş? sıfır nokta çift sıfır kırk dokuz elli diyelim. Bakın hemen limit diyorsunuz. Şuraya e, sıfır sıfır nokta sıfır çift sıfır değil miydi? Çift sıfır elli dediğimizde bizim elli dolarımız ne yapıyor abi? yüz on üç dolar para yapıyor. Bakın şey on dolarımız yüz on üç dolar para yapıyor. Sat diyorsunuz. Okey diyorsunuz. Bu işlem tamamdır. Hemen alt tarafa yüz on üç dolarlık on dolarlık Edoge'miz yüz on üç dolar olarak on üç x olarak, hadi on bir x olarak hesabımıza sat geldiği an yansıyacak. Hesabımda bir on dolarım vardı. Ee, onu nasıl harcayacağım ona bakıyorum da ne alsam ne alsam diye bakıyorum. Ne gider şu an için? Sydney'de aslında umudum yok değil. Sydney'de de bir umudum var. Yani Solana'nın Sydney'i on yedi x vermiş mesela. Buradan market diyeceğim. Mecbur market diyeceğiz. Ne kadarlık alacağız? Ee, şuradan altı dolarlık mı oluyormuş? Yok, dokuz do-, dokuz dolarımız varmış. Bunu da almış bulunduk. Hemen ortalamasını satış, e, imkanı gördüğümüz yeri de söyleyelim. Nereden satabiliriz? Ortalaması yine buraya gelmiş. Bir on x'te buraya, e, tepki atalım değil mi? on x olmasın ya. Bu sefer iki yüz x'e falan, yirmi x'e falan denk getirelim. Limit diyelim. Şunu şuradan siliyoruz. sıfır nokta sıfır üç diyelim. Aldığımızı sat diyelim, doğru. sıfır üçe satış emrini koyalım. yüz doksan bir dolar, dokuz dolarımız yüz doksan bir dolara satış emrini koyduk. Arkadaşlar bunlar bu şekilde. Batış da var, çıkış da var. Attığınız para batabilir de bir anda iki günde dediğim gibi bunlar on x'te yirmi x'te verebilecek projeler diyebilirim. Hani o şansınıza kalmış bir şey. Hayırlı akşamlar. Cerrahlı gelmiş, hoş gelmiş. Nasılsınız demiş. İyiyim, sağ ol, teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz. Lumia nasıl alınır mı demiş. Ben beklemeden taraftarındayım. Hepsi şu anda dolaşım arzında olan bir R V A projesi. Eski bir projeyle yenilendi diyelim. Yani eski bir projeye tekrardan yeni Lumia olarak karşımıza çıktı. Hala hazırda olan bir projeydi. Lumia olarak yeniden listinglendi. Tabii toplam arzı iki yüz küsür milyon adet arzı var. Hepsinin de dolaşımda olduğunu da belirtmekte fayda var. Ama yirmi yıl sonra dolaşım arzı tekrardan yenilenecek. Üzerine dolaşım arzı katılacak bir proje Lumia. Hatta bu yayından önce Lumia'ya da şöyle göz gezdirmiştim aslında. Biraz projesel olarak bayağı bir incelemiştim ben Lumia'yı. Ben şu an için bekleme taraftarındayım diyebilirim. Şöyle beş dakikalığı alalım grafiğimizi.
Şöyle bir grafik vardı elimde. Yine de R V A projesidir. Kademelerle alımlar yapılabilir mi? Ben e, hepsinin dolaşımda olması, bir de e, dolaşıma sürülen yüz kırk kaçtı? yüz kırk bin adedin, şey yüz kırk milyon adedin etkinliklerle dağıtıldığını da baz alırsak belki büyük düşüşler gelme ihtimali de var. Ama tüm platformlarda aynı anda listelenmesi de artı bir avantaj diyebilirim. E tabii buna kadar kaldık mı? Bence kısa vade olarak değerlendirilebilir ama e, kademe alımlarını yapmanız şartıyla bunu tek kalemde alırsanız e, bir anda çöp olma, yani düşüş e, yetmiş seksen sent seviyelerine de gelme ihtimalini de mutlaka barındırıyor diyebilirim arkadaşlar. Onu da ek bilgi olarak paylaşmış olayım. Tehlikesi var mı? Bence tehlikesi var. Onu öncelikle söylemiş olayım. Lumaya için yeni e, güncellenmiş bir R V A projesi arkadaşlar. O da artık kazanç sağlar mı sağlamaz mı bilmiyorum. Bize Gem mim lazım. Pepe Shiba'dan bir şey olmaz demiş. Yani Gem dedim yeni herhalde ya. Ben biraz daha şu anda iyi projeler varken koşmakta fayda var diyebilirim. Evet, sorular gelsin. Sorular arkadaşlar. Ben e, yine pilot bölgesinden elimden geldiği kadar bahsettim. Pilottan kar alınıyor mu? Bence alınıyor. Ben şahsen aldığım için söylüyorum ama tabii beklerseniz para kazanırsınız. Beklemezseniz asla para kazanma şansınız mümkün değildir. Yok ben aldım yarına kadar yürüsün derseniz e, işler bir anda dediğiniz tarzda gitmiyor arkadaşlar. Çünkü pilot bölümü e, aksine akan bir proje diyebilirim. dört saatlikten bakalım. Şimdi düzeltme gelmiş mesela Gemiko'ya. Ee, başka ne vardı burada? Ee, mesela Slope gelmiş Solana'da. Bu da bak yürümeye başlamış yine. Şöyle bir saatliği alalım. Bakın yürümeye başlamış. Dipten alanlar ortalama şu fitille birlikte beş x'i görmüş bir proje. Yani görmüyor değil. beş x normalde tam ideali aslında. E buradan kalkıp gidemez mi? Buradan kalkıp tekrardan burayı da test et.